Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Minecraft'ın 8. bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar sizin dışınızda evi geliştirdim ben. Fabrikayı yapacak zamanım olmadı ama evi yaptım video dışında. Bu bölüm sizinle fabrika için malzemeleri toplayacağız. Video dışında fabrika yapacağım. Ondan sonra elmas arayışına geçeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra sıra elmas arayışında. Elması da bulduktan sonra artık End'e gitmeye hazır olacağız. Yok, elması bulacağız. Elmastan Netherite. Netherite'ı da bulunca tamam. Şimdi üst katı böyle balkon gibi bir yer yaptım arkadaşlar, dediğim gibi. Etrafını çitle çevirdim. Şuraya küçük bir kulübe yaptım. Artık üst katta yatacağım arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Alt katta bazen canavar var diyor. Yatamıyorum. Üst kata kadar şeyleri yetişmediği için sıkıntı olmuyor. Bakın böyle tatlış bir giriş yaptım. Tatlış bir merdiven. Şuradan da kapı yaptım. Bilmiyorum. Alt kat böyle. Bundan sonra alt kat full sandık olacak pencereler dışında. Tabii şu köşe fırın köşesi olacak. Bir şeyler falan pişirebilmek için. Yani işte şimdi tanıttık. Şimdi sıra ne vakti? Sandık falan yapalım. Huni yapalım. Neden kapattıysam otomatik kapanıyor. Şunların hepsini bir tahtaya dönüştür. Hepsi tahta olsun. Sonra hepsi sandık. Sonra hepsi şey huni. Bu arada arkadaşlar hayalimiz hala devam ediyor. Burayı koskocaman bir offroad yeri yapacağız. Şu şalkırları da alalım. Bundan sonra daha fabrikalara yöneleceğiz. Zaten şalkırı almak için Netherite falan onların fabrikasını çoktan yapmış olacağız. Bildiğiniz üzere 4 Netherite ve 4 altından bir tane Nether külçesi yapılıyor. Onun için bize 8 tane Netherite lazım. 8 Netherite'ı nasıl bulacağız hiç bilmiyorum. Daha önce oyunda sadece 3-4 defa Netherite buldum. O oyunda yani çok Nether'a gitmedim. Önceki serilerimde nasıl gitmeden oyunu bitirdim. Şey yapıyordum ben. Bazı tüccarlar satıyordu. Gitsem de Nether'a sadece işte Blaze'leri öldürüp geri geliyordum. Hele ben o end portalını bulma işi var ya, onu hiç doğru dürüst yapamıyordum. Yıldız bir o tarafa gidiyor bir o tarafa. Kırıldığında mı durduğunda mı nasıl yapıldığını pek bilmiyordum. Bunların hepsini de şimdi sandık yapacağız. Kaç tane oluyor? 68. 68 tane sandık, tamam. Bunların hepsini huniye çevireceğiz. Sonra bir daha odun toplayacağız. Bir daha sandık yapacağız. Onlar da sandık olarak kalacak. Çevir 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 çevir.
Şuradan biraz daha dönüştürelim. 4 tane kalmış zaten. Obsidyen makinesini video dışı gene çalıştırdım, kapattım bir tur. Şuraya girelim, demirimizi alalım. Dönüştürelim demiri. 37 tane olmaz. Bunu da dönüştürelim. Orada 68'i görene kadar tamamdır. Bunları da huni yapıyoruz. Sonra biraz ağaç topluyoruz. Öyle de devam ediyor işte, biliyorsunuz. Tamamdır. Huniler dur, burada da huni vardı. Hunileri alıp huni sandığına koyayım ben. Şunlar şurada dursun. Malzeme toplayacağız çünkü daha yapmayacağız hemen. Şimdi sıra burayı doldurmakta. Şu lapisinkileri çıkartayım şurada. Lapis neresinin? Lapis nerede? Nereye lapis koyacağız? Netherite, quartz, elmas. Ana! Lapis için yapmamış mıyım ben? Neyse şimdilik burada dursun. Hepsini ayarlayacağım. Bunlar da şimdilik burada dursun. Envanterde yer kaplamasın. Şunu da at. Şunu da şuraya at. Bir tek bunlar dursun böyle. Tamam. Şimdi sıra sandıklarda. Sonra altın blok. Altın blok zaten ürettim ben. Video dışı. Ana, yatak üst kattaydı değil mi? Bakın arkadaşlar, gece olduktan sonra yatağa çıkmak istersek diye evin içinden kapı yaptım. Yani dışarı çıkıp bir daha falan eve git gel yapmıyoruz. Zombilere ve benzeri yaratıklara yakalanmıyoruz. Buraya sadece örümcek gelebilir arkadaşlar. Örümcek de sabahları bir şey yapmıyor. Akşamları yakalanırsak ne yapalım yani, normalde de yakalanırız zaten.
Sesini kısmayı gene unuttum ya. Bak hiç söylemiyorsunuz. Şuradan inelim. Şimdi sıra neydi arkadaşlar, söylemiştik. Sen nesin lan? Bakayım senin tipine. Tüh, öldü. Kamerayı üste alayım derken. Arkadaşlar bu arada modları nasıl indireceğimi soranlarınız olmuş bazı bölümlerin yorumunda. Modları nasıl indireceğinizle alakalı bir video çektim. Onu izlerseniz iki taraf açısından da iyi olur. Yani ben de hepsine tek tek cevap vermek zorunda kalmam. Siz de tek tek sormak zorunda kalmazsınız. Yani lütfen yoruma yazmak yerine oradan videoyu izleyebilirsiniz. Video benim kanalımda bulunuyor. Kanalımdan nasıl benim modlarımı indireceğinizi görebilirsiniz. Nasıl başka modlar da indireceğinizi görebilirsiniz. Hepsini detaylı bir şekilde açıkladım. Ne yapıyorsun lan kuçu kuçu? Ana köpeğimiz olsun mu lan bu? Burada bekle, sana kemik getireceğim. Burada bekle. Orada beklemezsen sen benim olamazsın. Sonra ben üzülürüm. Devam et, devam et. Fabrikanın yanında az önce bir iskelet öldü. Bence her yerde iskelet ölmesi lazım. Hop. Koş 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 koş. Tüh lan, kemik çıkmamış. Yapacak bir şey yok kuçu kuçu. Şimdi sandık beyazdan da olur, fark etmez. Beyaz toplayalım, o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Arkadaşlar ben bir tane mod buldum da ben onu bu dünyaya eklemedim. Ağacı hangisinden toplarsanız sandık o renkte gözüküyor. Merdiven o renkte gözüküyor. Zaten ben beyazdan yaptım ya, sandık beyaz gözüküyor ve hatta merdiven. Bir sonraki serimizde onu da kullanırız. O da dekoratif açıdan güzel. Bu serideki ana modumuz zaten anlaşılmıştır. Jeneratör modu. Ya ben onu cidden şey zannediyordum. Böyle onlardan elektrik üretiyor zannediyordum. Kopyalama makinesi çıktı. Zaten onun için ayrı bir mod eklemiştim. Tarladan toplayacaktık öteki tohumları. Ama o kısmet olmadı. 48 yeter mi? Yeter bence. Yok lan. Yeter yeter, çünkü sandık daha az kullanılıyor. Yeter bence. Eve gidelim. Bunları da sandığa çevirip videoyu bitirebiliriz diye düşünüyorum. Bitiririz değil mi kız? Size diyorum kız diye. Tarla büyümüş. Suya düştüm. Islandım hep ya. Kim koymuş bu suyu buraya? Ben koydum. Islandım hep ya. Zehirlenir miyim acaba bunun için?
Hemen hemen bir stek kadar sandık çıkıyor. Dönüştürmeye devam. 32 tane. Aa, sadece siyahlardan 32'si yok. Hepsi tamam tamam. Sıkıntı yok. 32 tane yeter bize. Tamamdır. Bu da tamam olduğuna göre. Tarlayı da toplayalım mı? Tarlayı da toplayalım. Tarlayı da toplayalım. Şunları bırakayım, tarlayı toplayayım. Bu sefer video dışı bayağı şey yapacağım. Altın fabrikasını bitirmiş olacağız. Bir dahaki videoya neler olacağını söyleyeyim fragman gibi. Altın fabrikası bitmiş olacak. Buraları her şeyi bir düzene sokacağım. Buralar full sandık dolu olacak video dışı. Yapacağım. Altın fabrikası bitmiş olacak. Elması sizinle beraber bulmak istiyorum. O heyecanı siz de yaşayın istiyorum. Elması sizinle beraber bulacağız. Şu tarlayı da bir düzene sokayım. Bazı yerlere ekilmemiş, bazı yerlere kuru. Ama bence güzel yapmışım tarlayı. Şimdi normalde su 4 bloğa kadar uzanabiliyor. Ama tam 4 blok yaptığınızda da çok yavaş büyüyor. Adamlar ona kadar ayarlamış. Minecraft güzel oyun. Şimdi ben Minecraft'ı neden öteki oyunlardan çok çok seviyorum? Hiçbir oyunu Minecraft kadar sevmiyorum. Öncelikle onu bir söyleyeyim.
Bir şey. Neden sevdiğini ben biliyorum.
Söyle bak kardeşim biliyor. Bakalım doğru tahmin edecek.
Çünkü bazı oyunlarda yani onun verdiği görevleri yapıyorsun. Bunda özgür bir birey gibi davrandığın için, kendi istediğin şeyleri yaptığın için o yüzden seviyor bence.
Vallahi bildi bak, yemin ederim. Bak ben bu oyunu şeyden seviyorum. Özgür bir hayatın var abi. İstediğini yapıyorsun. Oyunun istediğini yapmak zorunda değilsin. Oyun sana böyle bir imkan vermiş. Kendi istediğini yapıyorsun. Mesela oyun bana git bir ev yap görevi vermedi ki, ben istesem yatağımı direkt çimenin üstüne koyar yapardım. Veyahut da git bana fabrika şeklinde yap demedi ki makineleri direkt istesem sokağın ortasına koyardım. Oyun özgür oyun abi, özgür. Sadece bloktan olması bazılarının canını sıkıyor. Mesela benim gibilerin. Yani sadece bloktan olması tek sıkıntı. Veyahut da çok farklı modifikasyonlar olması. Mesela şu jeneratör normalde olsa olmaz. O tabii mod olsun da normalde olsa madenlerin bir önemi kalmaz.
Mesela furnitür modlar orijinalde olsa daha iyi yani. İlla mod indir dememize gerek kalmadan Minecraft'ta sandalyeye oturabilsek mesela. Güzel olmaz mıydı? Bence olur yani. Düşünsenize. Mod indirmeden Minecraft'ta sandalyeye oturuyorsunuz. Mojang bir aralar eklemiş arkadaşlar. Sadece 4 gün içerisinde sonra tekrar çıkmış. Çok eski alfa sürümlerinde. Tarlaya ekelim. Bu sefer daha fazla havuç bize kalacak. Yemeğimiz böyle çıkıyor ya. Güzel. Hayvan öldürmemize gerek yok. Zaten öldürmeyi sevmiyorum. Neden çıkıyor düşünsenize siz. Kendinizi onun yerine koyun arkadaşlar. Biz böyle bayırda çayırda düzgün düzgün gezerken kimseye bir zararınız yok. Bir adam geliyor diyor ki ben açım seni yiyeceğim. Olur mu? Kendinizi o ineğin yerine koyun. Git başka bir şey edersin. Sen beni niye yiyorsun? Bir onu düşünün yani. Ben zaten hiç sevmiyorum. A tabi al din dersi veriyor sanki ama Allah'ın da kesmemizi şey yaptı, serbest bıraktığı nimetler var. Mesela tavuk falan onları tamam da oyunda yapmak istemiyorum ben. Oyunda havuç yiyebiliyoruz her gün. Herhangi bir sağlık sıkıntısı olmadığı için oyunda ben hayvanları kesmeyi sevmiyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.